Ha, su mu satıyor? Bırak beni. Bir bana bırak benim baba.
Güven ve huzur inşa ediyor, milletimizin hayatına değer katıyoruz. Şehrin kalabalığından ve stresinden uzak, aslında bir o kadar da yakında olan köy evlerimiz.
Yaklaşık 40 kişi mahsur kalmıştı. AFAD ekipleri de geldi. 40 kişiyi kurtardık efendim. Yaklaşık 50 hane gibi. Ne kadar maddi tam olarak bilmiyorum ama çok yani. Hiçbir eşya kalmadı. Çamaşır makineleri, buzdolapları, beyaz eşya diyelim, hiçbir şey kalmadı. Tahminen 3 milyon civarı vardır efendim. Sakarya Valimiz geldi, Büyükşehir Belediye Başkanımız geldi, DSİ Genel Müdürümüz geldi, SARST Genel Müdürümüz geldi. Tüm resmi kurumlar geldi efendim. Allah razı olsun hepsinden. Bu işin çözümü, asıl çözüm dere yataklarının genişlenmesi, temizlenmesi. Mümkünse dere yatağındaki binaların kaldırılması.
Sel yavaş yavaş yükseldi. Bir dere indi. İkinci gelişinde arttı. Yaklaşık 1 metre kadar su oldu merkezde. Şu anda bu şokta zarar belli değil ne kadar oldu. Biz bu dere yatağının değişmesini, yani bu çok dolambaçlı gidiyor. Direkt bu suyun akması gerektiğini düşünüyorum. Düşüncem budur.